Herkese merhaba arkadaşlar. HFU Player kanalına hoş geldiniz. Ben Umutcan.
Ben de arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, biz bugün Egg Wars'ın kaçıncı bölümü oluyordur?
Umut az, az ye az. Ne varsa sıkıştırdı ağzına ya.
<laughs> Video öncesi enerji toplamam lazım olur. <laughs>
Video öncesi yap. Videoda yapıyorsun şu an.
Kusura bakmayın, pardon.
O şunu fark ettiniz biliyorum. Hemen onu kaybediyorum buradan da.
<laughs> Hadi şu an kaçıncı bölümündeyiz Egg Wars'ın?
Bir.
Egg Wars'ın.
Evet.
Birinci bölümünde miyiz?
Evet.
Aa.
Niye şaşırıyorum ki?
Hı?
Niye şaşırıyorum ki? Sebebi neydi ki?
Hı.
Umut öyle bir yiyorsun ki maşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an dedim gözü izliyorsunuz. Bu arada adam ortaya gidiyor.
Git şeyi aç. Diğer demiri açsan git.
Tamam. Nerede? Şurada.
İnsan level 2 yapar. Hop biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Umut çabuk zırhlan abi. Yandakiler tehlikeli.
Yan tarafa baksana.
Adamlar orada bir şeyler yapıyor ama anlamadım neyse.
Ne yapıyorlar?
Abi yeme yeme.
<laughs> Ya.
Umut yeme.
Tamam.
Gıcık ediyorsun beni.
<laughs> Tamam.
Videodan sonra yersin.
<laughs>
Ay abi kafa atacağım şimdi, öyle bir sinirlendim ki. <laughs> Şimdi köşeye atayım.
Abi dik durdu.
Öyle yetenek. Ulan 3 tane falan.
Dur, adalar kontrol ediyorum. Burası.
Ben yan adaya gideceğim ya. Canım sıkıldı. <laughs> Canım sıkıldı.
Tamam.
Yumurtayı nasıl kapatmışım bu arada?
Oh mis.
Gözümden kaçmadı benim. Aa yumurta kırdılar. <laughs> Ödüm koptu.
<laughs> Bakalım.
Baktın mı sen, gelen var mı? Gelen giden.
Yok. Hiç kimse almadı.
Of adam yan adaya yol çekiyor, ben de ona çekeceğim.
Hiç kimse almadı. Sallıyordur. Gelen gelen yok. Gelen gelen yok, nasıl oluyor?
Umut çabuk kazma yap. Ulan ya lanet olsun. Umut kazma Umut. Çabuk çabuk ver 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 ver.
Sen de öylesin.
<laughs> Ver ver hadi ver.
Dur.
Kazma. Oğlum yolu yap, yolu yarıladım hadi ya.
Bizimki mi? Ha, biz aldık.
Lan oğlum bir tane kazma yap hadi. Ha, tamam hadi at bir tane at.
Ay, atana kadar veren yok yani.
Dur bana bir tane daha ver. Bir tanesi bana ver.
Ben adamlar gördü beni. Al, adamlar zırh çekmiş. Neyse. Umut gel senle buraya gideceğiz.
Dur geliyorum.
Zırhlan.
Zırhlandım, yemek lazım bize. Blok lazım. Tamam sende blok varsa tamam.
Blok al al blok al. Aa devam ettiriyor. Çabuk gel çabuk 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 çabuk.
Geldim, hangi taraf? Sol mu sağ mı?
Gel gel sağ taraf gel. Gördün mü?
Uf, çok lag var. Tavuk kafası gel lan buraya. Bana blok ver, ben gidiyorum. Kaçın arayı salıyorum gobrayı. <laughs>
Abi yemek almadım ben. Sen yolu çek alırız. Ben direkt yumurtaya koşacağım.
Adam gelirse bana söyle.
Aa geldi geldi geldi. Dur. Hemen şöyle devam ettireyim. Dur atlayacak o. Abi bunlarla çok büyük bir çelişki.
Dur dur, hayır hayır, o sana yandan vuracak.
Gel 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 gel.
Yandan abi
Vurduk mu? Öldü mü öldü mü? Lan nerede adam?
öldü öldü lan.
Burada burada. Ben arkadan dolaşıyorum ben.
Hayır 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 hayır. Oğlum bak oğlum şöyle kafanı gözünü kıracağım dur. Lan oğlum oha oha oha.
Kırdım.
Ya hayır.
Ama benim adaya gitmem lazım.
<laughs> Hayır hayır gel. Geri gel geri gel, bak adam arkamdan geliyor. Adam bak arkamdan geliyordu, gel.
Hop adam doldu yapıyor.
<clears throat> Ya adam arkamdan geliyordu, gelsene.
Hani oğlum yok adam adam.
Aha bak bak bak, kırıyor kırıyor kırıyor. Hayır. Bak ben sana dedim değil mi ama gel diye.
E ne yapayım ne yapayım? Bir adaya sahip çıkamadım ya. Nerede lan adam?
İçeride.
<laughs> İçeride.
<laughs> Burada. At kafası ya.
Ölme sakın ölme. Geldim geldim.
<laughs> Burada.
Nerede oğlum bu adam? Tamam tamam ya bir şey olmaz. <laughs>
<laughs>
Al ben yemek yaptım.
Oğlum adam öyle orada saklanıyor ya Allah ya. Sinirlerim bozuldu ya.
<laughs> Allah. Adam bana golden apple attı. Vallahi onu yemesem ölüyordum.
<laughs>
Allah aşkına gülme lütfen. Lan gülme lütfen. Hadi yan adaya gidelim.
Tamam geliyorum.
Abi redleri bitirmemiz lazım. Redler bize çok tehlikeli. Bize çok tehlikeli. Oğlum sen bir zırhlan, bir pop yap, senin
Şöyle biraz tamam. Şöyle bir zırhlanalım.
hiçbir şeyin yok abi. Sen öldün mü az önce?
Ay. <laughs>
Nasıl öldün ya?
İşte o kısım komik. Ben sana dedim ama bak dedim değil mi? Adam arkamdan geliyor dedim. Hadi adaya gel dedim. Canım benim.
Ben ne yapayım yani, o an iki kalbim vardı ve Golden Apple yemem lazımdı. O adam beni gördü. Bana ters ters bakıyor şu an. Bu adam bize yol çekecek. Aa dur, yumurtayı kapatalım.
Ha, fake.
Ya.
Ya işte sus şapşik seni. Ah bana 10 tane daha şey lazım.
Blok lazım bize, blok. Ortaya yol çekelim mi? Ortaya mı yol çekelim, yan adaya mı?
Yalan.
Ha. Ya illa ölmek, ölek ya. İlla öleceğiz değil mi? İlla öldüreceğiz.
Güzel yol devam ettir işte.
Yol yok ki yan adaya.
Var.
Nasıl yok? Nasıl var?
Dur ben şu kazmaya alayım dur.
Abi o kırmızılı bizi... Bak obsidyen yapıyorlar. Ulan yan adayı bitirmemiz lazım. Hop bir o kırdılar yan adayı. Hop yan adada kapışıyorlar. Abi grili.
Ne alaka lan?
Gri. Abi yan ada çok karışık. Ben gidiyorum. Lan sen nereye gidiyorsun?
Ben
Sen hangi yan adaya gidiyorsun? Abi kırdığımız adaya gidiyor ya. Zeki abi zeki.
yok ben
Abi gel bak, adamların yumurtası yok, şunu kıral, öldürelim bitsin gel. Tek kişi kalmış gel. Tek kişi. Tek kişi kalmış canım.
hangi takımda o şey?
Kırmızı kırmızı gel.
Ben
Lan hemen adanın sol tarafındaki adaya. Sen bizim adada değilsin ki.
değilim.
Aa sıçtık Umut. Umut adam geliyor Umut.
İşte cevap ver bez gidiyor.
Abi gel artık gel ya. Nereye gittin sen? Ne ara gittin?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence adam bizi yener ya. Ben de.
Abi tek kişi tek. Yumurtası da yok.
Hangi takım o?
Kırmızı.
Ben şu an pembişlerdeyim ya.
Aa bak çatıya çıktı. Oğlum biz pembeyiz zaten.
Sen bu kırmızıymış. <laughs>
Oğlum sen adama gidiyor musun? Ya ne alt kafasısın Umut ya. Adam yukarıda bak, yukarıda.
Adamın
Yukarıda adam yukarı çatıya çıktı.
umarım beni görmemiş. Abi adam gidiyor. Gel gel. Gel adam iki tane adayı kullanıyor.
Abi.
Ama tekrar geliyorlar ya.
Kim geliyor?
Ya böyle kaçmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Aha, iki kişi geliyorlar.
Kim? Neredesin?
Kaç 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 iki kişi.
Kim geliyor? Ya gel, niye kaçıyorsun? Gel alırız. Biz de iki kişiyiz.
Ya ama bende lag var. Aha aha aha.
Aa, indir onu, indir onu, indir onu. O sende.
Görsem indireceğim. Hani ya harbiden bu nerede? <laughs> Arkanı kolla.
Arkandayım ben senin.
<laughs> Ha bu sen misin? O zaman dur, adam burada.
Hani oğlum?
Dur şuralarda. Ha, gel şurada galiba.
Nereye gitti lan bu?
Acaba biri burada cepheli mi?
Bak kendi adalarında biri var bak.
Onlar ikisi yardımlaşıyorlar.
Hayır oğlum ya, az önce bu adada olan griydi. Bir de bana vuruyormuş böyle.
Bana blokla. Aha. Aha.
Ne oldu? İçeride mi?
Evet. Dur içeride. Koş koş. Sıçtık Cafer Bey gibi.
Alırsın sen ya.
Ha, o. <laughs> O köy.
Marketmiş değil mi?
Evet.
Ya. Dur dur, ben onların adasına gideyim mi, yumurtasını kırayım. Abi bak, gel bak, adalarındalar oğlum.
Oha, diamond var.
Oğlum buradalar adamlar, gel. Tepeye çık, çabuk tepeye çık.
Geliyorum.
Blok var mı? Çabuk blok al, tepeye çık, tepeye.
Yok.
Ya adam geldi Umut. Geliyor. Şu an bana doğru koşuyor. Aa geldi. Dur dur, ona yandan vuracağım.
Dur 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 dur. Dur, hemen blok almam lazım. Yok yok yok. Elim ayağım titriyor ya.
Ha kaçtı. Çabuk gel çabuk. Acele etmem lazım. Oo ok var. Hop hop hop. Abi sıçtık. Sıçtık Cafer Bey.
Ah.
Ya gel dedim işte ya.
<laughs>
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ben korktum. Ya blok yaptım, blok. Bloğum yoktu.
Ne yapıyorsun blokla?
Ne?
Blokla ne yapıyorsun?
Senin yanına çıkacaktım.
Ne benim yanıma böyle mi çıkıyorsun sen?
Hayır, sen niye adam geliyor? İşte direkt hani kapıyı açıp gelip beni öldürmesini yaptım.
Ya <laughs> kafayı yiyeceğim ya. Bak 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 Allah aşkına nerede o ada nerede ya? Abi şu an çok sinirliyim var ya, şu an acayip sinirliyim şu an.
Aha adam aşağıda var. Ha yok değil.
Nerede ada nerede? Umut'un yaptığı şeyi göstereceğim, dur ya. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi ben bu çocuğu ne yapayım? Ne yapayım ben bu çocuğu?
Dur adam beni arıyor.
Aa, adam kırmızılı hala ortada geziyor mu?
<laughs>
Abi nerede bu ada? Ha burası.
Adam beni arıyor.
Ha, Umut'un yaptığı şeye bakar mısınız? Ben Umut yukarı gelecek diye bekliyorum. Umut almış blokları gitmiş önünü kapat. Umut geldi adam.
Evet sen. Kadir beni şöyle bir çeker misin?
Umut adam geldi. Vur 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 vur. Oğlum kılıçla vursana.
Hayır bu daha çok yani şey eşit vuruyorlar falan.
Kılıçla vur, kılıçla hayır. Bak geliyor, geldi. Ha, aldı seni. Kesin aldı.
Oha!
Oho!
Oha!
<laughs> Abi yemek ye yemek. Ha, tamam. Kapat kapat, geldi adam geldi.
As! Cam verdi.
Lan vur oğlum, şey yap şey yap. Kılıcı al, kılıcı al. Oğlum çok heyecanlıdır.
<laughs> Oha!
Tek vuruşla.
<laughs>
Nasıl oldu lan o?
İki kalbim vardı.
Tek vuruşla aldı. Tek vuruşla.
<sighs> Abi dur, bence çok iyiydi. Bence çok iyiydi.
Bence hiç iyi değildi. Şey yapalım hemen. Diğer bölümde gelelim.
Tamam aynen. Hemen geliyorum.
Diğer bölümde gelelim mi lan? Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz yeniden geldik Hıdır'la birlikte. Bakalım şu an <laughs> eğlence kısmına geçtik. Şu an benim gözünü izliyorsunuz, onu da söyleyeyim. Az önce Hıdır'ın gözünden değil. Evet, oyuna girdik. Bakalım. Aa, Hıdır yine aynı yerdeyiz.
İslam işte.
Biz az önce buradaydık değil mi? Oyunu çekerken.
Yok.
Ha, farklıydı.
Medya var mı?
Alın. Yay ok falan yapıp böyle şu an üstüne çıkmak lazım. Hıdır bana bir şey 10 tane ver. Geliştireyim şunu. Hadi hadi. Demonik kızım. Abi seni izliyor mu kızım? Kızım mı?
M12.
Demonik. Çocuğum. Şuna ikinci seviye yapayım.
Ben demir şey yapacağım. Gold. Demir kılıç yapacağım ben. <laughs> Yok. Konuşmak gelmiyor içimden ya.
<laughs>
Konuşamıyorum ki. Sebebi neydi? Onu level 2 yapsana.
Değil mi?
Ha.
Tamam. Ya adamlar bu arada gelmesin de. Abi biz aslında bir sandık yapmak lazım ya.
Yok yok. <laughs> Bir işe yaramıyor zaten, hemen ölüyorsun.
<laughs> Minecraft Pro'suyum. Pro'suyum. Ne oldu acaba?
Minecraft'ta mutlu oynayamıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Abi belki herkes kendi bilgisayarına güzel.
Ya hala bilgisayara laf atıyor ya. Hala ya.
Abi ya çok özledim bilgisayarımı.
6 tane gold lazım. Hadi. Hadi.
Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Sen 16 tane gold al, tamam mı? Kılıç al, aynen ben de kazma alacağım. Kazma. Kazma.
Tamam kazmayayım.
Hayır kazma. <laughs> Tamam, şunu aldım, şunu da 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 aldım, şunu da. Aa, ben bunu niye aldım? Şunu da aldım.
Ortaya mı gitsek ya?
Şunu da aldım. Aa, 10 numara olabilir. Güzel olabilir.
Sakın. Başka adamlara bulaşma. Sonra ölüyoruz. Adamlar bizden faiziyle çıkartıyor.
Ne?
Acısını.
<laughs> Nereden?
Bir yerden çıkıyor işte.
Çakiş. Ama bizim yumurta alıyor. Sen nereye gidiyorsun hadi?
Kapa.
Acaba
Diamond yapacağım. İşte. Ne yapayım lan?
of nasıl korktum yemin ederim vallahi <laughs> ben de.
Korktum yeminle ben de korktum. Abi psikolojik.
Böyle bir, yani böyle, aynen.
<laughs>
<laughs> Dur gitmesem ya ben korktum.
E biz öyle bekleyek mi hatta? Sonra işte bizi öldürsünler. Aa ikinci olduk. Tamam.
Diamond'ı çalıştırsak iyi.
İşte ben de onun için gidiyorum. Yoksa ne işim var benim ortada? Umurumda değil.
Ben oraya kaçış yolu yaptım. Eğer adam gelirse buralardan ağacın üstünden.
Oğlum bu adam bana mı diyor?
<laughs> Yurt dışına kaçarız.
Bu adam bana mı diyor? Efsane ne? Herhalde
<laughs> Yok lan yok. Şuraları izliyorum. Ya oğlum ya ben şu pembe taraftan çok korkuyorum.
planları
Hıdır senin kaç tane diamond getirmen lazım?
ben ortadayım.
Hıdır senin 5 tane diamond getirmen lazım. Hıdır zırhımı giysene çocuğum.
Değil mi? Bilmişim ya oğlum.
Hı, tamam.
Aha. Aha benim. Kasmış. Dedi.
Kasma. Kasma.
Diamondlar neredeydi lan?
Burada mıydı?
Düşünmem lazım.
Oğlum ya level 1 diamond oldu.
Basma, basma,
Şuradan goldları
basma, basma. Ya da şu an hiç yapmadığımız bir şey yap. Evet.
Oo, adam obsidyen yapmış ya lan.
Hatta vakit yeterse ikişer kalp <laughs> ofisden yapacağım.
Tamam ben 5 tane aldım dedim. Aa, adam geldi.
Hiçbir şeyim yok yalnız. Hiçbir şeyim yok.
Ya abi ama lag var ya. Adam hiç yerinde durmuyor ki. Oradan oraya gidiyor ya. Oğlum ne güzel 5 tane.
Kadir yolu kırsak. Aa dur 5 tane alıp geleyim ben. Kadir gider misin? Şurada bir durur musun 2 dakika, hemen geliyorum. Şu yolun başına dur. Ben 2 dakika geliyorum.
Oğlum ben bir zırhlanaydım lan.
Al al. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel şurada var. Gel al. Biliyorum ya. Çok iyiyim. Biliyorum ya. Kes sesini artık ya.
Tamam.
Al al bunlar da zıpını. <laughs> Al. Al akşama para getir. Bugün ev sahibi geldi.
Tamam anne.
Dur 10 tane bana şey lazım.
Ne?
Gold lazım. Sen bak orada 4 tane var, git 6 tane daha biriktir, bana çok lazım.
Ne yapacaksın sen bu?
Ha üst tarafı da ofisler yapacağım. Bak şurada adam var.
Tamam ben kendimi kılıç yapayım.
Dur o değil de diamondlar nerede? Aha oha.
Bak şu evin içinde. Adamlar var orada bak. Bak adam orada. Abi sen yine kılıç yapmadın mı? Bak orada. Tamam Umut da öldü arkadaşlar.
Ya abi daha kaç defa vurayım? Aynı şey vuruyor işte ya. Bu ne ya? Abi adam gelmiş ya. Ya sen görmüyor musun?
Yok.
<laughs> Neyse tamam hemen şu yolu iptal etmemiz lazım. Hadi hadi.
5 tane diamond attın mı?
Hayır öldüm.
Ne konuşuyorsun o zaman?
Tamam hadi hadi yolu kapat hadi bak adam.
Ben yok ben ortaya
Hadi ölürsen görürüm ben seni.
Yani ne yapacak bir şey yok.
Neyse dur o zaman dur şunu şöyle.
Hop adam da orada. Yani öleceğim ama yapacak bir şey yok artık.
Dur şunu şöyle.
<laughs> Kendimi feda etmem lazım.
<laughs>
Dur dur. Aynı adam bir de. Ben o adamı çok sinirliyim.
Hadi dur lan dur ben de geliyorum.
Nerede lan? Nerede? Lag, lag, hack, lag, hack, lag, hack. Öldü. Abi çok lag var. Ben bu bilgisayarı Allah.
Dur geliyorum.
Neyse artık ben de ölürsem bir şey olmaz. Ama adamlar hani bence AFK ya abi, adam kaç kere vuruyor, biz bir şey yapamıyoruz. Saçmalık değil mi sence de?
Yok.
Hı.
Bende lag var. Bende lag olmasa adamı alırım. Ama lag var.
Hani adam nerede ya? Göreyim, öldüreyim ben şunu.
Küvetine güveniyorum.
Oha.
<laughs>
Oha. <laughs> Ulan gidemiyorum. Aha.
Adam geçti resmen.
Oha.
<laughs> Bence arkadaşlar bizi anlamıştır artık.
Bak bak. Ya ben sana yumurtanın üstünü kapat dedim değil mi? Niye kapatmadın onu? Dur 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 bak şu an sorgudayım. Sen neden? <laughs> Neyse tamam.
Şuraya baksana. Bence arkadaşlar bizi anladı.
Aynen anladılar bence de. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videonun sonuna gelin.
Hoşça kalın.
<laughs> Bay bay.
<laughs>